Medine'nin Hobi Dünyası kanalından hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi önümde bir adet yazma. Şöyle küçük çengelli iğnelerimiz var. Bir de mezuramız var. Diyecek olursanız ki bu kız bunlarla ne yapacak? Hemen anlatıma geçiyorum. Bu malzemeler ile ne yapıyorum? Şöyle zürafa çekmiş olduğum yazmalarımızın motif yerlerini belirlemeyi anlatacağım bugün sizlere. Motif yeri belirlerken ben çengelli iğne ve mezuramdan yardım alıyorum. Hanımlar, yazmamızın şöyle iki kenarını birleştiriyoruz. Ve yazmamızı ikiye katlıyoruz. Şöyle burası iki kenarı, burası yazmamızın tam ortası. Ve buraya çengelli iğnemizi takıyoruz. Şöyle zürafanın içerisinden geçireceğim. Birinci motifimizin yeri belli oldu hanımlar. Ne yaptık? Yazmamızı ikiye katladık ve bu orta yerine iğnemizi taktık. Şöyle şimdi yazmamızı açalım. Kenar uzunlukları 1 metre olduğu için biz bu orta yerine iğnemizi taktık ve 50 santime düştü yazmamız. Şimdi hemen elime mezuramı alıyorum. Şöyle açalım. Metremizi yazmamızın üzerine güzel bir şekilde yerleştirdik.
Ben genelde motiflerimi her 10 santimde bir motif yapıyorum. Yine burada da sizlere 10 santimde bir motif gelecek şekilde ayarlama yapacağım. Şöyle 10 santim olan yere çengelli iğnemi taktım. Devam ediyorum. 20 santim olan yere çengelli iğnemi taktım. Yine devam ediyoruz. 30 santim gördüğüm yere çengelli iğnemi taktım. Ve şöyle zürafamız altta kalmış. 40 santimi gördüğüm yere çengelli iğnemi taktım. Şimdi metremizi kaldıralım ve iğnelerimizin şöyle uçlarını kapatalım. İki eşit parçaya bölmüştük zaten. Ortasına iğnemizi takmıştık ve sol tarafında motiflerimizin yerini belirledik. Hemen şöyle yazmamızın orta yerinden tutup diğer kalan yerini de hemen metre yardımı ile belirleyip iğnelerimizi takalım. Bu tam orta yerine 1 santimi şu şekilde sabitliyoruz ve diğer ucumuz 50 santim olması gerekiyor. Hemen buraya da her 10 santimde bir iğnemi takıyorum.
İğnelerimi taktım. Şöyle metremi kaldırabilirim ve iğnelerimin uç kısımlarını kapatıyorum. Şöyle bu iki kenarına zaten takmamıza gerek yok. Diyelim ki evimizde bu şekilde çengelli iğnemiz yok. O zaman ne yapabiliriz? Hepimizin genelde kullanmış olduğu o tekniğimiz ise hanımlar, şöyle hemen anlatayım. İğnemizi, ipimizi takıyoruz. Benim şöyle yarım kalmış bir ipim vardı. Onu kullanmak istiyorum. Önemli olan yazmamızın renginde değil, farklı bir renk olursa daha belirgin oluyor. Sizler bu ipinizi daha uzun takabilirsiniz. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi oya yaparken şöyle kalmıştı. Ben bunu atacaktım ama bana şu an lazım olduğu için atmıyorum. Yine metre yardımı ile yerlerini ayarlıyoruz. Ayarlarken bu defa iğne değil de şöyle ip takıyoruz hanımlar. Ve makas yardımı ile fazla olan ipimizi kesiyoruz. Şöyle altına siyah rengi getireyim ve daha belirgin olsun. Ve bu ipimizin iki ucunu yakıyoruz. Ve iki ucunu kapattık. Eğer biraz önce de söylemiş olduğum gibi evinizde bu şekilde iğne olmayabilir. Ama hiç sıkıntı değil. O gibi durumlarda her zaman elimizin altında olan iğne ve ipimizi kullanıyoruz.
Diyelim şu köşeye motifimizi yaptık. Ara modelimizi koyduk ve diğer motif yapacağımız yere geldiğimiz zaman hemen ne yapıyoruz? Buradaki ipimizi kesiyoruz. Eğer iğnemiz varsa iğnemizi de o esnada çıkartıyoruz. Ben de önceden bu ip tekniğini kullanıyordum. Böyle bir gün baktım ki iğnelerim var. Dedim ben bunu neden kullanmıyorum? Hemen bu şekilde kullanmak aklıma geldi ve sizlere de anlatmayı tercih ettim. Sizler de beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.